Herkese merhaba. Bugün sizinle tığda yapılan bu küçük orta derecedeki kalplerden yapacağım. Ben bu kalpleri genellikle örgü bebeklerim için aksesuar olarak ya da bebek kıyafetlerini süslemek amacıyla kullanıyorum. Tığımız ve ipimiz hazırsa başlayalım. Sihirli halkayla başlıyoruz. Bu kalplerin ortasındaki küçük kalp tıpkı daha önce yaptığım küçük kalbin aynısı şeklinde olacak. Hemen başlıyorum. Sihirli halkamı yapıyorum ve üç tane zincir çekiyorum. bir, iki ve üç. Şimdi üç tane üçlü trabzan yapacağım. Üçlü trabzanda tığıma iki tane ip doluyorum. Ve ikisini bir, ikisini bir, ikisini de bir alıyorum. Birinci üçlü trabzanımızı yaptık. İkinciyi yaptım. Bu da üçüncü üçlü trabzanımız. Şimdi dört tane ikili trabzan yapacağım. İkili trabzanda bir tane tığıma ip doluyorum. İkisini bir, ikisini de bir alıyorum. Şimdi orta noktasına geldik. Bir tane üçlü trabzan yapacağız. Şimdi yine dört tane ikili trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç ve dört. Şimdi üç tane üçlü trabzan yapıyorum. bir, iki ve üç. Başlangıçta çektiğim üç zincir gibi buraya da üç zincir çekip kaydırma denilen yöntemle kalbimin tepe noktasına kilitliyorum. Şimdi sihirli halkamı çekeceğim, kapatacağım. Ortadaki boşluğu kapatmak için. Şimdi üst sıraya geçiyoruz.
Üst sırada şurada başlangıç küçük kalbi başlarken çektiğim üç tane zincirim vardı. Bakın şu ara noktasına buraya iki tane sık iğne yapacağım. Şöyle bir ve iki. Daha sonra şu üçlü trabzanlarımdan ilkinin tepe noktası, bakın şurası hemen. Buraya üç tane ikili trabzan yapacağım. Şuradaki tepe noktası ikili bacağı var. Bu kalbin başlangıcında üç tane üçlü trabzan yapmıştık. Şimdi onların her birine üç tane ikili trabzan yapacağız. Tepelerindeki noktadan, yani toplamda dokuz tane ikili trabzanımız olacak. bir, iki, üç. İlk üçlü trabzanımın tepe noktasına üç tane ikili trabzan yaptım. Şimdi ikinci üçlü trabzanımın tepe noktasına üç tane ikili trabzan yapıyorum. iki ve üç. Şimdi üçüncü üçlü trabzanımın tepesine üç tane ikili trabzan yapıyoruz. Evet. Şimdi küçük kalpte yaptığım dört tane ikili trabzan vardı. Bunların ilk üçüne birer tane ikili trabzan yapacağız. bir, her birine bir tane. iki ve üç. Şimdi küçük kalbimin dördüncü ikili trabzanına iki tane ikili trabzan yapıyorum. bir, aynı noktaya iki tane ikili trabzan yaptık. Şimdi küçük kalbimin tepe noktası olan üçlü trabzana ilk olarak bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Bir tane yine ikili trabzan yapıyorum. Ortadaki üçlüye aynı noktaya yaptık. Şimdi yandakine yine bu dört tane ikili trabzanım vardı. İlk ikili trabzanıma iki tane aynı noktaya ikili trabzan yapacağım. Sonraki üç tanesine birer tane ikili trabzan, her birine bir tane.
Yine kalbimizin son, küçük kalbimin son üçlü, üç tane üçlü trabzanına her birine üç tane ikili trabzan yapıyorum. bir, iki ve üç. Sıradakine bir, iki ve üç. Sıradakine bir, iki ve üç. Şimdi kalbimi, küçük kalbimi kapatırken burada üç tane zincir çekmiştim. Yine oraya, bu noktaya iki tane sık iğne yapıyorum. bir ve iki. Şimdi kalbi kapatacağım. Tam şu orta noktasına yine kaydırma yöntemiyle şu şekilde iki ilmeğimin iki bacağını da ayırmadan kaydırma yöntemiyle şu şekilde kalbimi kapatıyorum. Bakın, orta derecedeki kalbimiz bu şekilde yapılıyor. Herkese kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.